AK Parti ile M H P arasında yakınlaşma yok dedi. Azınlık hükümetini niye destekleyelim diye sordu. M H P lideri Devlet Bahçeli'nin o açıklamaları gündeme yine bomba gibi düştü. Bahçeli çözüm süreci bitti diyen Cumhurbaşkanı'na da yanıt verdi.
En erken seçim ne zaman olacaksa o zaman da seçim.
Tam da ibre M H P destekli azınlık hükümetine mi döndü sorusu tartışılırken M H P lideri açıklamalarıyla yine şaşırttı.
Azınlık hükümetini niye destekleyelim? Seçime giderken ister mevcut hükümet olsun, isterse seçim hükümeti uygulaması olsun. Netice itibariyle seçime gidilecek ve sandığa varılacak. Bizi ilgilendiren sandığa varış yoludur. Nasıl olacağı konusu başkalarının sorunudur, bizim değil.
Yozgat'ta partisinin istişare toplantısındaydı Bahçeli. Dönüşte gazetecilere konuştu. Başbakanın M H P ile temas devam ediyor açıklamasını da değerlendirdi.
AK Parti C H P müzakereleriyle M H P milletvekillerinin zaman zaman birbirleriyle karşılaşarak yaptıkları ayaküstü sohbetleri eş tutmamak lazım. M H P çok zayıf karakterli bir parti değil. Siz birisiyle koalisyon yaparken bize göz kırpılmasına rıza gösteremeyiz.
AK Parti ile M H P yakınlaştı iddialarına da yanıt verdi.
Bunu doğru bulmuyoruz. Her görüşmenin, her şeyin koalisyon oluşumuna zemin teşkil edecek yakınlaşma olarak algılanmaması lazım. M H P AK Parti ile koalisyon düşünmemektedir.
Ve çözüm süreci, Cumhurbaşkanı'nın süreç bitmiştir açıklaması da soruldu M H P liderine.
Bir çözüm sürecini devam ettirmek öyle zannediyorum ki mümkün değil.
Çözüm süreci bitti sözünü inandırıcı bulmak çok doğru olmaz. Eğer bu bir süreç ise bir cümleyle bitecek hali yoktur. Birkaç cümleyle çözüm bitti demek yeni bir gaflete milleti düşürmektir. Buna düşmemek lazım.